Herkese merhaba arkadaşlar. 2014 Clio Symbol aracıma iMars marka double tape aldım. Bunu YouTube'da çokça görmüşsünüzdür. iMars Bangood üzerinden alınıyor. Ben de Bangood üzerinden aldım. Totalde 274 lira gibi bir ücrete mal oldu. 70 lira da gümrük bedeli yansıdı. Biliyorsunuz ki Bangood gümrük bedellerini sigorta yaptığınızda size geri ödüyor. Bu da bana 274 liraya mal oldu. Teyp Android işletim sistemine sahip, 8.01 Android sürümü var içerisinde. Oreo sürümü. Bildiğiniz bir telefondan hiçbir fark yok işin aslı. Daha önce Clio Symbol araçlarda ve Dacia'ların modellerinde aynı teybi kullanan modellerin hepsinde kronik sorun olduğunu söylemişlerdi. Bu benim de başıma geldi. Ekran sıcaktan dolayı tamamen kararıyor ve hiçbir şey göremiyorsunuz. O yüzden de ben de bunu almak durumunda kaldım. İnternetten bayağı araştırdım. Güzel olduğunu gördüm. Bu BİM'de veya A101'de double tape'ler satılıyor. Onlardan çok çok daha iyi bu. Bu bildiğiniz bir telefon zaten. Bu teypten inanılmaz derecede memnun kaldım. Eğer siz de sipariş verecekseniz bu sizde bir fikir uyandırsın. Ben çünkü alırken bunu yaklaşık olarak bir senedir kullanıyorum ben. Alırken ne bir video ne bir açıklama, hiçbir şey yoktu. Sadece Bangood üzerindeki yorumlara bakarak aldım. Sağ olsun bazı arkadaşlar da kendilerince video çekmişler. Gayet aydınlatıcı olmuş. Ben de çekmek istedim. Yeni alacak olan arkadaş varsa ona da yardımcı olayım diye. Şimdi şöyle hemen basalım, açalım. Burası ana menümüz. Bu arada ayak altı ledlerinde yine AliExpress'ten almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Onda montajını, videosunu falan çekemedim ama bu Bluetooth'lu bir model. Telefon üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili de bir video daha sonra çekeceğim inşallah. Şimdi şöyle göstereyim ekranı size. Bu kısımda müzik menüsü. Burada saat. Burada gemiler diye yazan kısımda navigasyon, radyo, Bluetooth, uygulamaların ana menü tuşu burası. Müzik ve ayarlar kısmı var. Hemen şuradan menüye bak bir göz atalım. Menü kısmı biraz parlıyor sanki. Şöyle biraz geriden de Bluetooth, navigasyon, radyo, video, yerel yani müzik menüsü. Araç ayarları, Google Chrome bu aracın içerisinde teybin üzerinde yüklü geliyor. Dosya yöneticisi, Fizi. Fizi hesabım olduğu için onu bağlıyordum ben. Hesaplar, yani haritalar. Burada hesap makinesi. Şurada bir uygulama indirdim. Bu uygulama ayak altı ledlerini değiştiriyorsunuz. Fakat ben pek randıman alamadım bu kısımda. Burada Phone Link var. Bu Phone Link'i aynı uygulamasını telefona yüklediğinizde uygulamalar arasında iletişim kurup telefonunuzun ekranını direkt olarak teybe yansıtıp teypte görebiliyorsunuz. Play Store var bildiğiniz gibi. Ayarlar kısmı, takvim ve USB DVR kısmı. Bu USB DVR dediğimiz araç kameraları biliyorsunuz ki oldukça yaygınlaştı. Ayna üzerine bir araç kamerası taktığınızda, bağlantısını yaptığınızda buradan kayıt alabiliyorsunuz. Buraya da VLC Play ve YouTube yükledim. Bunlar da biliriz. Şimdi hemen şöyle geri gelelim.
USB şu an USB dolduramadım fakat kendi içerisindeki müzik bu. Yüklü gelmiş olan müzik. Müzik menüsü bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. İleri geri sarabiliyorsunuz. Bu kısımda ses açıp şöyle ses kısabiliyorsunuz. Hemen geri gelelim. Video kısmını göstereyim ben size. Video kısmında da yine USB'm olmadığı için teyp içerisinde yüklü gelmiş olan videoya bakacağız. Burada 16 GB gibi bir hafızası mevcut. Şu şekilde de videosu var. Tanıtım videosu bu. 4K. Oldukça canlı. İleri sarabiliyorsunuz. Bu arada dokunmatiği inanılmaz şekilde güzel. Geri gelelim. Bluetooth'umuz var. Bluetooth bağlantımızı yapıyoruz buradan. Burada Bluetooth'un ayar kısmı. Şurası bağlantı, hangi cihazlara bağlı görebiliyoruz. Müzik yönetme kısmı, telefon, rehber ve numara tuşlama kısmı. Anlatmaya devam edelim. Radyo kısmında bildiğiniz radyo. Menüsü güzel. Gayet hoş, akıcı kullanabiliyorsunuz burayı. Şu şekilde tuşlarla sesini açayım. Şöyle otomatik arama yaptırabiliyorsunuz bu kısımlarda. Yaklaşık olarak 40 tane hafızasına istasyon kaydedebiliyor. Şöyle geçelim otomatik olarak.
Kısmi sokak.
Bu şekilde. Menü tuşla geri gelelim. Telefonumuz bağlandı sanıyorum ki. Şimdi telefondan açtığımız müziği direkt olarak Bluetooth'la burada dinliyoruz. Şu müzik uygulaması. Şuradan Bluetooth'a giriyoruz. Müzik kısmında. Buradan müziği değiştirebiliyoruz. Veya tekrar geri gelip durdurup başlatabiliyoruz. Şöyle. Bu şekilde. Arama kısmı, burada gelen çağrılarınızı ve giden çağrılarınızı görüyorsunuz. Buradan cevaplayıp reddedebiliyorsunuz. Hemen şu kısımda da kişiler buraya telefonunuzun rehberini indireyim mi diye soruyor. OK dediğinizde telefon rehberinizi indiriyor ve buradan arayıp da direkt olarak arayacağınız kişiyi buradan yazıp arayabiliyorsunuz. Şunu da kapatalım.
Şu kısımda numara kısmı. Buradan numara tuşlayabiliyorsunuz. Ara dediğinizde yine aynı şekilde arıyor. Şimdi şu ayarlar kısmına girelim. Ayarlar kısmında da ses ayarları, sistem ayarları, fabrika ayarları, araç ayarları, Android ayarları, GPS algılayıcısı, ses ayarları, parlaklık, navigasyon, direksiyon kodlama, logo ayarları vesaire. Logo ayarlarında da kendi aracınızın logosu hangisi ise direkt olarak onu basıp yükleyebiliyorsunuz. Burada şöyle göstereyim. Audi, Honda, bu bilmiyorum markayı, Mercedes olsun, Peugeot olsun, BMW, Porsche, birçok araç markası var. Yani Türkiye'deki bütün araçların muhtemel logoları mevcut zaten. Toyota olsun, Ford olsun, Fiat yine aynı şekilde. Opel, Hyundai, Jaguar, Geely bile var mesela. Jeep'im var, Renault'un var vesaire. Benim aracım Renault olduğu için bu şekilde duruyor. Açılış ekranında bu şekilde animasyonu ayarlayabiliyorum. Hemen sonrasında Android ayarları dediğimizde biliyorsunuz ki şu an Android telefon kullanan arkadaşlar da aynı menüyü göreceklerdi zaten. 8.0 sürümünü kullananlar. Kablosuz ağ, veri kullanımı. Veri kullanımı dediği kısım telefonlarda olduğu için direkt üzerinde stok ROM'da geliyor bu. O yüzden görünüyor. Yoksa bir hat takılan bir model değil kesinlikle. Hesaplar. Google hesabınızı buradan giriyorsunuz yine. Yedekler, tarih, saat, telefon hakkında gibi. Şuradan görebilirsiniz. Android 8.0, 8.1 pardon, özür diliyorum. 8.1 Go. Oreo sürümü. Bu şekilde. Ses ayarları kısmında yine equalizer'ımız var. Ayrıca amfi çıkışlı olduğu için teybimiz. Buradaki topla sesi öne, arkaya, sağa, sola istediğiniz şekilde aktarabiliyorsunuz. Sistem bilgisi. Burada fabrika ayarları birçok arkadaş aldığımda hani yakın arkadaşlarım sormuştu bunu nasıl sıfırlıyoruz diye. Birkaç arkadaşıma da aldırdım ben bunu. Buraya 888 yazdığınızda, yani 8888 yazıp OK dediğinizde direkt olarak sıfırlayıp fabrika ayarlarına döndürüyor. O şekilde sıfırlayıp resetleyebiliyorsunuz. Araç ayarları, buraya daha önce hiç bakmadım işin aslı. Pek kullanmadım. GPS algılayıcıyı direkt buradan resetleyip optimizasyonu sağlayabiliyorsunuz. Bu GPS hemen şu kolona koydurdum ben. Kolonun iç tarafına yerleştirdim. GPS'de harita üzerinde internetsiz şekilde bu telefonlarımızda da mevcut. İnternet şekilde haritayı kullanabilmemizi, yönümüzü bulabilmemize yardımcı oluyor. Konum bilgilerini sağlıyor bize. Ses ayarları kısmında da yine bu şekilde. Parlaklığımız gördüğümüz gibi.
Navigasyonda da Google haritaları kullanıyoruz. Direksiyon, benim direksiyondaki aparatı ben iptal etmek zorunda kaldım. Şöyle göstereyim size. Şuradaki aparatı. Yani aparat dedim, yani müzik kolunu. Şundan dolayı yine teyipten daha pahalı bir cihaz mevcut. Pin girişli. Yani teybi 300 liraya aldım. 350 lira gibi bir fiyatta ona verip o cihazı aldıktan sonra buradaki kolu kullanabiliyorum. Ben de iptal ettirdim. Direkt olarak bu şekilde buradan kullanabiliyorum zaten. Benim için hiçbir sıkıntı olmuyor. Logoları söylemiştim. Video ara ara kayıyor çünkü burayla hem telefonla <laughs> birlikte bağlantı kuramıyorum. İlk defa video çekiyorum, kusura bakmayın. Onun dışında yine Fizy hesabım. İnternetim şu an yok. Kamerayla indim ama telefonda da gerçi şuradan bağlı mı? Genel çerçevede bu şekilde, şöyle diyeyim, iki de USB girişi mevcut. AUX girişi yok. USB'leri takarak da kullanabiliyoruz. Şurası bildiğiniz gibi telefonların sol tarafında oluyor genelde. Benim telefonumda sol tarafta ama sizde farklı olabilir. Bu menü tuşu. Buraya bastığınızda hangi uygulamaların açık olup olmadığını görüyorsunuz. Açık olan uygulamaları da şöyle toplu halde de silebiliyoruz. Yani hafızayı temizliyor. Böyle yaptığınızda tamamen şöyle göstereyim. Üst barı tamamen ortadan kaldırıyor. Sol taraftan aşağı çektiğinizde tamamıyla kısa yol tuşları, sağ tarafta bildirim tuşları, bildirim menüsü. Videomu beğendiyseniz eğer beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beni takip ederseniz de çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Aklınıza takılan soru olursa alt kısma yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Bu arada bu ayak altı ledlerle alakalı olarak bir video çekeceğim size yakın zamanda. Görüşmek üzere. İyi günler.